Efendim, sen ha? Tam zamanında aradın. Yoksa bulamayacaktın artık beni.
Nedenmiş o? Seyahate mi çıkıyorsun? Sana söylüyorum, ne tarafa gidiyorsun?
Öbür tarafa gidiyorum. Gurur duy. Benim için intihar eden bile vardı diye anlatırsın herkese.
Alev, böyle bir saçmalık yapamazsın. Alev konuş! Konuş diyorum sana! Manyak kadın. Yahu nasıl yaparsın bunu aptal? Hiç kimse için ölmeye değmez. Aptal, aptal!